Merhabalar. Yasal uyarımız. Kontrol panelimizi şöyle diğer ekrana alalım. Evet. Gelelim piyasalara. Hafif bir pozitifle başladık bugün. Hayırlısı bakalım. WTF'de çıkış sinyallerimiz var ama bize düşen bir şey yok. Şöyle bir bakıyoruz. Artıda olan pozisyonlarımız yeni girdiklerimizde olabilir. Evet. Yani çok ufak artılar var. Mesela %1'lik falan. Diğer pozisyonlarımızda eksilerimiz devam ediyor. Rost mesela. Henüz bir şey yok. CSGP çok güzel bir açılış öncesi fiyatlama yaptı ama şu an tekrar geri geldi açılışta fiyat. O yüzden Wheel'a dönelim biz. WTF'ten yeni bir sinyal de yok. Aşağıdan girmek isteyeceğimiz dünden kaçırdığımız bir firma vardı diye hatırlıyorum sanki ama Marriott muydu? Yok. Mar'a girdik mi? Mar'a da girdik, evet. Yok yani orada zaten şu an doluyuz. Yeni bir sinyal de yok. Wheel'da neler yaptık bir bakalım. Wheel'da NetEase Konservatif'de sinyal vermiş. Cleveland Cliffs vermiş. Nucor Corp vermiş. NetEase'de zaten assign olduğumuz için pozisyon taşıyoruz değil mi? Evet. 100 bin dolarlık bir pozisyonumuz var yaklaşık. Call satmıştık. Hemen bakalım şuradan. NetEase'imiz. Evet, hafif aşağıda assigned price'tan biz call'umuzu güzel bir fiyata sattık. Beklemedeyiz. Bu hafta Cuma'yı bekliyoruz. Apple bir fırsat bu hafta vermemişti. Hala yatay olmaya devam ediyor. Yani bu negatif haberler satışlardaki düşüşü henüz sindiremedi ve earnings yaklaşıyor arkadaşlar. Apple tarafında beklemedeyiz. American Airlines çok güzel bir hareket yaptı. Ondan önce CMCSA'ya bakalım. CMCSA de güzel bir hareket yaptı. Orada da bu hafta kapanacak bir call'umuz var. Şurada assign price'ın yukarısında 41 doların kapatırsa sattığımız call 1500 dolar kar yazacak. 41 dolardan aldığımız CMCSA 2500 adet hisse senedimiz satılmış olacak. Kapanıp gidecek. American Airlines gördüğünüz gibi çılgın bir fiyatlama yapmıştı dün. Bugün epey aşağıdan açmış. Muhtemelen petrolde bir hareketlilik vardır. Şuradan bir bakalım mı?
Yok, petrol tarafında da bir hareketlilik yok. Kar alınmış olması muhtemel. Earnings de geliyor. Yani şuradan <laughs> şuralardan toplamışsanız çok kısa vadede bir kar alma çok normal yani. Çok hızlı bir hareket yaptım. American Airlines'ta da 1900 dolar toplayacağız. Yine bu hafta call kapanıyor. Fiyatımızın etrafında dolaşıyor. Göreceğiz. Bu tür durumlarda yani şu an ellemeye gerek yok. Zaten eksi de call satışımız hala. Bekleyelim. NetEase'e baktık. Semiconductor şirketimiz put satışımız eksi de gözüküyor. 1700 dolar oradan gelir kazanacağız. Şu an yukarı doğru hareketlenmiş. Bakalım, bu muhtemelen daha salı, cumaya kadar vaktimiz var. ASML de aynı şekilde. ASML de eksi de gözüküyor. Şu an yukarı doğru. Burada şeyin üstündeyiz, assigned price'ın. O yüzden çok ufak eksi de. Ama az bir para kovalıyoruz zaten. Orada güzel bir marj, yani güzel bir yere yazdık put alımımızı. O yüzden çok sıkıntı görmüyorum o tarafta. Şöyle tabii şu gap'i ben doldurayım. Şöyle 200 günlüğe doğru sarkayım derse, piyasalarda satış devam ederse gelebilir bu rakamlar ama bu idare edilebilir yerler buralar. Endekslerdeki durum nasıl? Putumuz yine eksi yazmaya devam ediyor. Hafif yukarıda olduğu için endeks. 18.000 dolarları görmüştük burada. Şu an 10.000 dolarlarda sigortamız. Yani portföyü koruyan sigorta. 8.000 dolar civarı IWM, 8.500 dolar civarı Qs. Eksi de. Yani bunları artıya çevirmek kolay olmuyor dikkatinizi çekerse. Ama biz ne yazdık? Aşağıdan bir call alım yazdık. 1000 dolar artıya geçti. Bir 10.000 dolar civarı yazmıştık. IWM'e yazmadım. Qs tarafına yazdım. Şeyde TLT'de biraz daha bekliyorum. Eğer biraz daha iskonto alabilirsek orada güzel bir ekleme yapmayı düşünüyorum. Yani şuralara doğru biraz yakınsarsa, bakın şurada zaten bir benim takip ettiğim lowest close indicator var. Şuradaki desteğe doğru yakınsarsa ki günlüklerde de işte buralar. Tam oraya gelmesine gerek yok. Şuralara gelse ben ekleyeceğim zaten. Endekste bu şekilde. Iron Condor takip ediyoruz biliyorsunuz. Iron Condor'da da Goldman Sachs takip ediyoruz. Açılış öncesi eksi 700 dolar civarındaydı. Şimdi biraz daha toparlamış. Orada hedef ne? Belli bir aralıkta durması. Bildiğiniz gibi. Belli bir aralıkta durması. Tekrarlayalım. Mesela nasıl yapıyorduk? What if'ten şuradan giriyorduk. Bunu şuradan Risk Navigator'dan Open My Portfolio dersek portföyümüzü bize gösterecek. Risk Navigator'dan.
Dünkü pozisyonlar, o örnek için açtığım Apple'la Tesla'yı kapattım. Hala ev ödevimizi henüz becerebilmiş değiliz. Onun üzerinde çalışıyorum. Yani bunları göre order olarak girip burada hazırlayıp What If'te order olarak gönderince mesela hazır olanı da buradan hedgeleyebiliyorsunuz. Seçip hedge açabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Bu şekilde gruplamasını istiyoruz. Ama tek tek pozisyon olarak açıyor. O yüzden onu nasıl yapacağımız ev ödevimiz. Onu ben de çalışıyorum şu an. Şimdi şöyle bir update diyelim. Pozisyon buraya bir gelsin. Şuradan last trading day senaryodan en son vadeyi seçince Iron Condor'umuzun görüntüsü de geliyor. Gördüğünüz gibi sağa doğru hafif kaydı dünkü fiyat hareketinden sonra. Şu an şuradan underlying'imizi Goldman Sachs seçelim. Fiyat gelsin. Fiyatı görelim. Şu an fiyat buralarda. Şu tarafa doğru giderse şu aralıkta zarar etme ihtimalimiz çok yüksek. Yani bu pozisyonu açarken dikkat edin. Sol taraf daha bir korunaklı da kanat. Sağ kanat bir kaymış yani. Onu hesaplarken bu sağ taraf ne oluyor? 375 440 oluyor galiba. Şu zaten o oluyor da bu taraftan niye böyle bir açılma oldu? İşte canlı data olmadığı için fiyatı tam şey yapamıyorum paper account'ta. O fiyatlara biraz dikkat etmek lazım. Mesela şeyi alırken çok örnek hızlıca olsun diye hemen emri işlettim. Biraz daha grafik üzerinde çalışırken buranın biraz daha açık olduğunu, şurada bir risk oluştuğunu daha fazla miktarda. Şöyle şurayı ilerlettiğin zaman 2500 dolarları falan gelir. Şu aralıkta fiyat gelirse şuralara. Burası fiyat noktası bakın. 420'ye yaklaştı, değil mi? 417'de şu an. Bu tarafa doğru yaklaştığı zaman en çok zarar etme ihtimali. Burada biraz daha düşük bakın, böyle 1000 dolarlara yakın. Demek ki bu kanadın bu tarafındaki fiyatları biraz daha gözlemleyerek, düzeltmeye çalışarak hareket etmeliydik. Orada öyle bir sorun oluşmuş. Arada bunu böyle bir kontrol edeceğiz. Amacımız dediğimiz gibi şu aralıkta durmak. Şu aralıkta durmak. Şu aralıkta para kazanacağız. Bunun haricinde aşağı doğru para kaybederiz. Çok aşırı bir hareket olursa şuradan itibaren para kazanırız düşüş yönünde. Artış yönünde de aşırı bir hareket olursa ancak 470'lerden sonra falan para kazanabiliyoruz. Yani şurada 475, 480'lere doğru gelirse fiyat para kazanıyoruz. Fiyat zaten 420'lere anca gelmiş durumda. O kadar gitmesi mümkün değil. Ama şu aradaki boşluk can sıkıcı. Şu aradaki boşluk. Bu kanadı oluştururken mesela işte bize hatalı bir örnek. Bir kanadın bir tanesi biraz yamuk olduğunda nasıl bir zarar verir örnek. Zarar ederek bu örnekleri yaşamamız daha iyi olur. Çünkü en azından görmüş oluruz nerede hata yaptığımızı. Ama burada artık daha yoğun bir şekilde çalışabileceksiniz, görebileceksiniz en azından bu grafiği kullanarak. Burayı kapatabiliriz. Bugünlük başka bir şey yok. Wheel tarafında bir iki pozisyonluk daha yerimiz var. Bir Cleveland'a bakalım. Buradaki firmanın dataları nasıldı tam anımsamıyorum. Yani çok öyle çekici bir teklif yok Wheel tarafında girmemiz için. Burada da çok güzel yıllık. Hemen hızlıca yıllıklarına bakıyorum. Çok incelemedim şirketi. Bunlar da öyle. Hani mesela düşüş olmuş 2023'te. O yüzden agresif tarafta zaten NetEase varmış. Gelenler de aynı firmalar bir o tarafa bir o tarafa atıyor. Burada da başka bir şey yok. Bugünlük bu kadar. Bugün fazla bir konumuz yok. Iron Condor'u ben biraz geliştiriyorum. Orada bir ekleme yapayım. Iron Condor tarafımızda. Dün hatta bahsetmiştim şeye. Earnings'e yaklaşmayacak diye. Çünkü ani hareketler olabiliyor. Mesela hocanın dersine bir daha bir göz attım. Okan Hoca'nın 23 gün, en az 23 gün olacak diyor. Dün hatta denerken bir tanesine bakmıştık. 30 küsür gün vardı. Ha, daha bu var demiştik. Yani o olabilir ama yani çok yaklaşmamak lazım. Mümkünse daha da uzakta kalmak lazım. Earnings'ten sonraki earnings'e atlatmış firmalara falan bakılabilir büyüklerden. Orada onlara dikkat ediyoruz. Delta konusunda da işte 10-13 arası ne kadar düşük delta o kadar yüksek ihtimal o arada kalması. Ama düşük deltada da gelir ihtimaliniz çok azalıyor. Hatta şöyle Iron Condor'un ana gövdesi şurası, şu pozisyon. Zaten baktığınızda hani benden aldığınız temel derse göre kendiniz yorumlayabiliyor olmanız lazım. Şöyle ki işte mesela 440'tan call sattınız. Ne demek oluyor bu? 440 ve yukarısı bir fiyat oluşursa siz hisse senedini satmayı taahhüt ettiniz. Burada da almayı taahhüt etmiştiniz. Dolayısıyla bu arasındaki fark kadar zarar edersiniz. Satmayı taahhüt ettiğinizde ama size 2400 dolar para veririm dedi piyasa. Alma şeyinizde de hakkınızda da 1700 dolarlık ücret ödemiştiniz. Bu ikisinin arasındaki fark kadar kar edersiniz. Burada bir 1800 dolar deseniz işte 200 dolar, 400 dolar buradan 600 dolar burada bir kar kovalıyorsunuz. Fiyat aralıkta kalırsa. Şimdi burada 2500 dolar burada bir şey var. Fiyat ödemişsiniz. 370 putun altında, putun üstünde kalırsa 2500 dolarlık bir şeyiniz var. Ücret ödemeniz var. 375 putun altına düşerse de satın almayı taahhüt ediyorum demişsiniz. 3000 dolar da size bunun için vermişler. Bu aradaki fark kadar da kar etme ihtimaliniz var. 1100 dolar falan ediyor topladığınız zaman. Koruma kanadınıza da birine 42 dolar, birine 117 dolar. Yani toplamda 150 dolar civarı bir şey ödemişsiniz. Demek ki 800, 900 ya da 1000 dolar civarı bir aralıkta kaldığımızda kar etme ihtimalimiz var. Tabii yerine göre, fiyatın yerine göre değişecek şekilde. Aşırı hareketlerde de kanatların devreye girmesini umuyoruz. Ama dediğim gibi o kanatların birini biraz yani kanatlar devreye girse bile çok zarar verebilecek yerler de var. Grafikte baktığınız zaman görüyorsunuz. Yani zarar edebileceğiniz yer de var. Ama hani o zararı çok böyle 200 dolarcık bir zararla falan atlatmak bütün mesele. Ama sağ taraftaki kanadı mesela fiyat çok yükselirse bizi koruyacak olan kanadı çok güzel açamamışız. Orada daha böyle bir 2000-2500 dolarlara çıkabilecek bir zarar potansiyeli var. Onları işte uyguladıkça daha çok görürüz. Biraz daha onlara eğileceğiz. Önce şu gruplamayı bir yapabilirsem <laughs> orada daha motive olacağım. Herkese iyi akşamlar. Bugün kısa kesiyoruz artık.